Kızak şampiyonu.
Oh, ne güzel bir manzara. Ah, gel de şuna bak kalemcik.
Doodle bu muhteşem. Her yerde kar var, bayıldım.
Çok güzel. Karda kayak yarışması yapmaya ne dersin? Harika olur, öyle değil mi?
Na, bence bu iyi bir fikir olmayabilir. Doodle bu, onun yerine başka bir şey mi oynasak?
Ama kalemcik, herkes kaymaya bayılır biliyorsun. Çok eğlencelidir.
Evet doğru ama ben kayak yapmayı hiç bilmiyorum Doodle bu. Baksana.
Orasını dert etme kalemcik. Herkes kaymayı öğrenebilir.
Sahi mi?
Tabii ki. Hatta sana şampiyonlar gibi kaymayı öğretecek harika bir doodle boodle biliyorum.
Oo, bu harika. <laughs> Sen bir tanesin Doodle bu.
Hazır mısın kalemcik?
Evet, hadi çizmil boya yapalım.
Acaba nasıl kayak şampiyonu olursun? Önce bir oval çizeceğim. Biraz patatese benzer. Ortasına da bir halka.
Aa, çok komik bir resim. Bu ne ki acaba?
Tahmin et kalemcik.
Dur buldum buldum buldum, kar ayakkabısı değil mi?
Kar ayakkabısı mı?
Evet, karda dolaşırken giyilen kar ayakkabıları. Oley, hadi kaymaya gidelim. <laughs> Ne ama böyle kayılmaz ki.
Aklın nerede kalemcik? Kar ayakkabıları kayarken kullanılmaz ki. Karda yürümek içindir.
O, o, demiştim işte, gördün mü, kaymak bana göre değil.
<laughs> Bekle de devamını gör. İki kanat çizeyim.
Ya, dur anladım, kızak resmi çiziyorsun değil mi? <laughs> Süper. Kaymaya hazırım. Gidelim. Oo, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı. Bunu nasıl durduracağım Doodle? Çok zor, asla şampiyon olamayacağım.
Olacaksın kalemcik. Çizbil boya sana güven verecek.
No, peki tahmin etmek istiyorum. Sanırım ne olduğunu buldum. Bana özel kolye.
Aa, gerçekten mi? Emin misin kalemcik?
Tabii ki eminim. Bu kolyeyi takınca hiçbir şey beni durduramaz. Oley! Sıra kaymaya geldi. Oh, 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 oh.
<laughs> Hayal gücün çok geniş ama çizbil boyamızı bilemedin. Sabredersen sana en iyi şekilde kaymayı öğreteceğim. Son bir şey çizmem lazım.
Ay bak, bu bir gaga. Penguen bu. Penguen mi? Tam olarak neden penguen?
Bilmiyor musun? Penguenler büyük uzmandır.
Ha, kayak konusunda mı? Penguen bana kaymayı öğretecek ve beni gerçek bir şampiyon yapacak.
Aynen öyle. Hadi boyayalım, olur mu?
Evet, sarı olsun. Bir de mavi.
Tamam, hadi.
Hadi gelin kalemler.
Hadi boyayalım.
<laughs>
Hadi küçük penguen kayak dersine gidelim. Aa, bak Doodle bu. Penguen arkadaşım bir harika profesyonel kayakçı.
Tamam, kaymaya hazır mısın?
Yuppi! Hadi tamam, hazır ol. Başla. Kayak ustasına yol verin. <laughs>
<laughs> Çok iyi kalemcik.
Gördün mü Doodle bu? Artık gerçek bir şampiyonum.
Evet öyle. Çok da eğlendik değil mi? Size Doodle bu çizmeyi tekrar gösterelim. Çizmek için gerekli malzemeleriniz var mı? Güzel bir penguen çizmek çok kolaydır.
Sizin de kızak şampiyon olmanıza yardım edebilir.
Bir penguen gövdesi çizerek başlayın.
Çok kolay, yumurtaya benziyor.
Sonra bir halkayla karnını yapın. Üstüne penguenin başı için büyük bir fasulye şekli yapın.
Kar ayakkabısına benziyor, öyle değil mi Doodle bu?
Evet, birazcık. Penguenin kanatlarını ekledikten sonra.
İki yanına birer kanat, kızağın plastik kenarlarına benziyor.
Sonra gözlerini çizin ve en son olarak işte bitti.
Ayakları.
Sonra gagasını da eklediniz mi tamamdır. Harika bir penguen çizdiniz. Çok güzel oldu.
Bu tavsiyelerle siz de kızak şampiyonu olabilirsiniz.
Resim yaparken her şey mümkün.